Manşet. Gerçek çok net.
Son iki yıldır pandemi nedeniyle düzenlenemeyen protokol bayramlaşma programı kısıtlamaların kaldırılmasıyla birlikte Kurban Bayramı'nın ikinci gününde gerçekleştirildi. Yine her zaman olduğu gibi valilik bahçesinde tertip edilen programda kent protokolü birbiriyle bayramlaştı. Katılımın yoğun olduğu programda açıklamalarda bulunan AK Parti Grup Başkan Vekili Mahir Ünal, bayramların kardeşliği ve yardımlaşma duygusunu güçlendirdiğini söyledi. Uzun bir aradan sonra bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade eden Ünal, konuşmasının devamında şu ifadelere yer verdi.
Buradan bütün Kahramanmaraşlı hemşehrilerimin e, Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bugün e, büyük bir coşku yaşıyor Kahramanmaraş, tüm Türkiye, tüm İslam alemi. alemi. E, uzunca bir zamandan beri birlikte olmayı özlemiştik. E, ama tabii birlikte olurken de e, maskeye, mesafeye, temizliğe dikkat etmemiz yine gerekiyor.
Kahramanmaraş Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Arslan Deveboynu ise konuşmasında şunları söyledi.
Bugün Müslümanların, İslam aleminin Kurban Bayramı, yani bir özel hediye edilmiş bir Kurban Bayramı Müslümanlara. Tüm Müslümanların, tüm ülkemizin ve dünyadaki yaşayan tüm İslam aleminin barış ve kardeşlik içinde olması diliyorum.
Hı hı.
Bugünlerde ülkemizin ve dünyamızın bu barışa, kardeşliğe ve korona denen bu hastalıkla alakalı insanların bununla ilgili dünyadaki bu salgınla alakalı da dualarına, büyüklerimizin, evliyalarımızın dualarına ihtiyacı var. Tüm İslam aleminin, tüm Kahramanmaraşlı dostların, arkadaşların, hemşehrilerimizin ve camiamızın, gazeteciler, gazeteciler camiasının tüm her kişinin bayramını kutlar, barış, sevgi, kardeşlik, küskünlerin barıştığı gün olarak her kişi bayramını tekrar kutluyoruz.
Evet. Kahramanmaraş Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti Başkan Yardımcısı Mehmet Yüzbaşıoğlu ise şöyle konuştu.
Şimdi bakın bu e, bu günlerin özel bir anlamı var. Hem hatırlamak hem de hatırlanmak adına. Şimdi gördüğünüz kadar burada herkes burada. Yani bu hatırlamak, bu hatırlamak gerçek yerine geliyor. Bu bizim önemli günlerimiz. Tabii ki değer vermemiz lazım. Hele bu her son bu koronavirüs de bizi tabii ayrı ayrıştırdı hep ama buradaki bu buradaki gördüğün bir birleştirici oldu. Yani bu bayramlar bizi birleştiriyor.
Evet.
Onun için bu bayramlara değer vermek lazım. Büyüklerimize, küçüklerimize saygı göstermemiz lazım. Bu günleri tertip edene teşekkür ediyoruz.
Manşet. Gerçek çok net.